Ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Dolmabahçe'de inanılmaz bir ilk yarı oynandı. Beşiktaş Rafa Silva'nın golüyle 1-0 öne geçti. Ardından Frankowski'ye gösterilen bir kırmızı kart vardı. Sonrasında Torreira'nın 40 metre uzaktan atmış olduğu bir golle Galatasaray ilk yarıyı 1-1 beraberlikle bitirdi. Devre arasında Bışar Özbey ile beraberiz. Bışar, yayına hoş geldin. Muhteşem bir ilk yarı. İlk yarıya da doğduk futbola.
Hoş bulduk. Bir defa şunu söyleyelim. Maça başlarken Galatasaray bir donuktu. Beşiktaş'ın istediği her şey oluyordu. Beşiktaş önde baskıyla Galatasaray'ın bütün planlarını bozmaya başladı.
Evet.
Ve ön tarafta olan çabuk futbolcularıyla geçiş hücumu yapar dediğimiz Beşiktaş aslında önde baskıyla, topu öne taşımayla Galatasaray'ı bir türlü açamadı. Yavaş yavaş 10. 15. dakikadan sonra Galatasaray iyice açıldı. Hatta daha net pozisyonlar buldu derken Barış Alper'in bireysel hatalarından dönen toplar pozisyon olmaya başladı. Nitekim bir hızlı hücum. Gerçekten Türkiye'deki derbi tarihinin en iyi gollerinden birini izledik. Yaklaşık 50 metre 60 metre inanılmaz bir top sürüş ve topu aldı.
Çok kaliteli bir gol.
Davinson'u çekti. Davinson'u bir bakkalı yolladı yakın köşeye Muslera'nın. İnanılmaz bir gol attı Rafa Silva. Devamında baktığımız zaman yine hemen ardından bir pozisyon oldu. Arkadaşlar geliyorum şimdi. Hepinizden de like rica ediyorum. Bak. Net bir şey söyleyeyim. Benim hep inandığım, söylediğim bir ayet var. Tuzak kuranların en hayırlısı Allah'tır diye. Sahaya operasyon için çıkmış hakem grubu var. Çok net söylüyorum. Hiçbir Allah'ın kulu bana Frankowski'nin pozisyonunun kırmızı kart olduğuna inandıramaz. Şiddet transferi var desen kırmızı kartlık şiddet yok. Düşündüler, durdular, ne bulalım ne bulalım ne bulalım diye son adamı uydurdular, kırmızıyı verdiler. VAR çağırdı. Eğer Yasin Kol gerçekten çok iradeli hakemse çıkıp o VAR'a hayır burada kırmızı kartlık bir şey yok demeliydi. Çünkü orada son adamlık bir şey yok. Daha önce de Galatasaray'ı böyle doğradılar. Sivas maçında hatırlayın, son adam diye. Metehan'ın pozisyonunda. Aynı şekilde Galatasaray'ı yine tıpkı sezonun ilk yarısındaki Beşiktaş maçında kıyameti koparıyorlardı ya. Son adamdı, son adamdı, Davinson'u niye atmadınız? Onun diyetini bugün ettiler Galatasaray'a. Ve Frankowski'yi oyundan attırdılar. Ama diyorum ya, onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var. Ve Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Şimdi şartlar Beşiktaş'ın yenilmesi için tamamen oluşmuş durumda. Eğer Antep'in yaptığını, eğer Konya'nın yaptığını sen ligin lideri namağlup Galatasaray olarak yapmıyorsan zaten sen bu işi bırak kardeşim.
Zaten o sahaya çıkma hiç. Zaten şampiyon da olma hiç bir zahmet. Kusura bakma. Çıkıp aslanlar gibi yeneceksin. Tüyoyu Morata verdi. Bir tane normal golü yok bu adamın ya.
Tabii.
Bir tane normal golü yok. Fener'e 25 metreden, Beşiktaş'a 35 metreden. Abi Morata verdi tüyoyu. Vursana. Sara vursana.
Maçın başında. Demek ki Mert yiyor bu golleri.
Yunus vursana. Barış vursana. İnanılmaz bir gol bak. İnanılmaz bir gol. Rafa Silva'nın attığı gol derbi tarihlerinin en iyi golü dedim. Beni utandırdı, özür diliyorum Torreira'dan. Böyle bir gol yok. Hacı'yı izleyerek mi büyüdün?
Fenerbahçe'ye de uzaktan atmıştı.
Sneijder'i izleyerek mi büyüdün bu derbilerde? Torreira diyesim geliyor. Bu nasıl bir gol? İkili gelelim arkadaşlar. Bu geçti artık. Bu nasıl bir gol? Bu nasıl bir gol? İnanılmaz bir gol. Ha! Frankowski zaten sağ bek değil. Kendi açıklaması da var. Ben sağ bek değilim diye. Milli arada Avrupa basınına açıklama yaptı. Ben kanat bekim, sağ bek oynamaya alışmaya çalışıyorum diye. Adam sağ bek değil. Ha Demirel'e sormuşlar Ege Yunan Gölü diyorlar, ne diyorsunuz diye. Demiş ki Ege Yunan Gölü değildir. Ege Türk Gölü de değildir. Ege esasen göl değildir. Şimdi Frankowski de esasen sağ bek değil. Sağ kanat bek. Offside'ı bozuyor. Pozisyon alamıyor. Ve Beşiktaş'ın tüm akınları oradan geliyordu zaten.
Ve maçın bir pozisyonu daha vardı.
Bak.
Muçi'ye de yapmış olduğu bir hareket vardı.
Abi geliyor işte.
Yine orada hayır, bir öncesinde de bir vurmuştu köşede.
İşte Muçi'de kırmızı gördü ya. Abi belliydi ya.
Belliydi zaten olacak.
Oradan belli yani. Orada bir kanayan yara var.
Arkadaşlar bu arada anlık olarak 18.000 kişiyiz. Lütfen yayınımıza like atarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olmaya devam edin. Bışar'la derbinin devre arasını yorumluyoruz. Evet Bışar, devam et lütfen.
Şimdi bakın.
Galatasaray'ın yedeklerini hazırlayalım.
Galatasaray'ın yedeklerini hazırlayalım. Eyvallah. Hoca ne yaptı? Hemen Barış Alper'i sağ beke çekti. Morata, Yunus 2 10 numara gibi. Torreira, Lemina. Galatasaray kanatsız bir yere döndü. Zaten Barış da orayı komple kullanıyor. Lemina de orayı komple kullanıyor. Özür diliyorum.
Evet.
Eren Elmalı da orayı komple kullanabiliyor. Abi ikide bir şu Lemina hastalığına bir bürünmeyin. Tamam Sara sahada yok. Yunus sahada yok. Barış çok savruk. Ama takım bir ritim buldu. Bir özgüven buldu. Bir durun bakalım. Bir durun bakalım. Çünkü gol normal bir gol değil. Gol reaksiyon golü. Gol hadi ulan yeter golü. Yıllar evvel hatırlarım ben Galatasaray Fenerbahçe derbisi vardı. İç sahada ilk 30 dakika bütün oyuncular geldi geldi atamadı. Ebo'ya çıktı Allah belanızı vermesin deyip golü atmıştı. Aynı şey bugün.
Yalnız Galatasaray 10 kişiyken çok daha iyi oynuyor Beşiktaş karşısında.
Yani abi bak
11 kişiyken daha sıkıntılıydı.
Torreira neredeyse sizin yapacağınız işe ben tüküreyim, affedersiniz özür diliyorum dedi, çıktı attı bir tane.
Oo.
Morata, Osimhen kendinize gelmeniz lazım. Derhal kendinize gelmeniz lazım. Sara, Yunus, ha bir hareket. Topu ayakta tutarsın, ikiye birini yaparsın. Hiçbir şey için geç değil. Galatasaray asla enseyi karartmayacak. Beşiktaş sahanın hakimi kabul ediyorum. Beşiktaş iyi de top oynuyor. Ama bu Galatasaray takımı Beşiktaş'ı da 10 kişi yenecek durumda. Kusura bakmasınlar. Bu Galatasaray takımı bak çıkınca da şunu diyeceksin yenince.
Bir taraftan TFF, bir taraftan MHK, bir taraftan Fenerbahçe, bir taraftan Beşiktaş. Topunuz gelin diyeceksin.
Bu arada Beşiktaş'ın Twitter sayfasından Urs Mayer'in pozisyonla ilgili bilgi şeyini de verdiler, görüşünü de verdiler. Urs Mayer sarı kart diyor pozisyona.
Bravo. Verelim onu. Abi benim dediğim Urs Mayer de söylüyor.
Verelim arkadaşlar.
Benim dediğimin aynısını Urs Mayer de söylüyor.
Yani o zaman Beşiktaş'ın getirmiş olduğu bu yabancı hakem şu anda gördük ya yerli hakem Galatasaray'ın aleyhine.
Tamam işte. Ya Samet, günlerdir günlerdir Yasin Kol'u baskı altına aldılar, aldılar, aldılar. Bu Yasin Kol'u 3 senedir Beşiktaş maçı yönetmiyor. Gelip burada Beşiktaş'ın aleyhine hata yapabilir mi? Galatasaray'ın aleyhine hata yapınca derbiye verildi zaten.
Evet.
Hakem biliyor ya. Biliyor. Bugün ben Galatasaray'ı doğrarsam buradan kariyerimin devamını için aydınlık yarınlarla çıkarım diye düşünüyor hakem.
Rahat çıkarım.
Zaten tam da o yolda çok başarılı, istikrarlı hareket ediyor. Galatasaray bak net söylüyorum. Galatasaray camiası ikinci yarıda hazırlıklı olun ha. Sanmayın rahat geçecek. Özellikle Okan Hoca, kulübe sanmayın ki ikinci yarı Galatasaray'ı 9 kişi bırakmaya çalışmayacaklar. Çünkü başka türlü Galatasaray'ın yenilme ihtimali yok. Ama ne diyorum? Tuzak kuranların en hayırlısı Allah'tır. Ben şuna çok inanıyorum bak, çıkar Morata 40 metre. Abi vuracaksın.
Osimhen vurabilir mi?
Adam kaleye bak.
Morata vurabilir.
Adam kaleye gelen iki golü de yedi.
Yunus vurabilir.
Bak. Mert mesajı veriyor. Ben şuna eminim. Okan Hoca diyecek ki beyler toplanın. Sara vuruyorsun. Hatta Mert bak.
Yedekleri verelim arkadaşlar.
Sara vuruyorsun. Torreira vuruyorsun. Yunus vuruyorsun. Morata vuruyorsun. Abi merkezden şut bam. Merkezden bam. Yerle beraber topu böyle alıp bam. Ben bunu diyeceğine eminim Okan Hoca'nın. Belli ya. Morata vurdu vurdu orada. Morata'nın vurduğunu o yedi. Mert onu yedi zaten.
Torreira da onu aklına yazdı. Dedi ki bu adam buradan yedi abi, ben müsaitken bir vurayım dedi, gol oldu.
Ya tabii. Bak. Bugün ikinci yarı kaleyi bulan gol olur. İkinci yarı kaleyi bulan gol olur.
Sence Galatasaray'da bir taktik değişikliğine gidilmeli mi Bışar? Dörtlü zaten dörtlü kalmadı. Bir üçlü olarak değerlendirmek lazım. Gerçi Barış Alper sağ beke döndü.
Yok, dörtlü devam edecek.
Günay, Kerem, Mertens, Berkan, Ahmet Kutucu, Kaan, Cuesta, Yusuf, Lemina, Metehan. Galatasaray taraftarı Lemina'nın oyuna girmesini istiyor. Çünkü Sara'dan çok mutsuzlar ilk yarıda.
Abi Sara'dan çok mutsuzlar da. İki tane altı numarayla oynayacaksın şu maçı yani. Orta sahayı ele alayım alayım. Bırak abi kazan şu maçı, kazan ya. Antep kazanmış, Konya kazanmış, sen de çık kazan. Ne farkın var Antep'ten Konya'dan ya? Hiçbir şey bitmiş değil. Çıkıp kazanacaksın abi. Bak Galatasaray 1-0 öne 10 kişi kaldı. An tweet attım. Şartlar şimdi oluştu. Galatasaray'ın şampiyonluğu hayırlı olsun.
Özür dilerim, Galatasaray'ın galibiyeti. Eğer Antep'in, eğer Konya'nın yaptığını sen yapmaktan acizsen olmaz zaten. Aynı Konya 10 kişi Beşiktaş'a attı, bir tane yattı üzerine. Sen de çıkıp ikinciyi atacaksın ikinci yarı kardeşim. Belli adamlar uzaktan gelen topu yiyorlar. Belli. Sen uzaktan, bak bir şey söyleyeyim mi? Orada mesela benim hemen uyandığım Ahmet. Yerle beraber şöyle sağlam. Yine vuracak.
Mesela kimi alabilirsin ki Ahmet'e?
Mertens, Kerem Demirbay. Ya kimi alabilirsin onu bilemem ben. Ama oyunun ilerleyen dakikalarında maç 1-1 iken bunları hep düşüneceksin arkadaş. Bunları hep düşüneceksin.
Şimdi Urs Maier bir tweet daha atmış Beşiktaş'ta şu anda. Hakemin ilk yarıdaki performansı genel olarak iyiydi. Hakem Frankowski'ye kırmızı kartı VAR daveti olmadan göstermeliydi demiş.
Dalga mı geçiyorsun?
Urs Maier.
Abi dalga mı geçiyorsunuz?
Tribünden gördü herhalde şeyin şiddetini.
Abi dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne? Bu ne arkadaş böyle saçma. Al al. Ben şimdi
İlk Beşiktaş Galatasaray ilk yarı değerlendirmesi. Beşiktaş'ın tweet'i şu anda anlık olarak düştü. 10-15 saniye oldu.
abi bak. O zaman Urs Maier de kusura bakmasın. Yani onun da kıblesi şaşmış durumda. Böyle şey mi olur? Az önce abi az önce sen sarı kart olmalıydı diyorsun.
Parayla gelen adam ne bekliyorsun abi?
Baktım Clattenburg'da sarı kart olmalıydı diyor.
Evet.
Sen kalkıyorsun devre arası kırmızı kart olmalıydı. Hadi oradan. Böyle pozisyonda VAR falan da müdahale edemez. Devreye giremez. Çok fazla gri pozisyon. Son adam olup olmadığına bak. Böyle bir müdahale tarzı da yok arkadaşım.
Clattenburg da şöyle demiş. Sarı kart geçerli olmalıydı. VAR pozisyona müdahale etmemeliydi. Galatasaray bu kırmızı kartı almamalıydı demiş Mark Clattenburg.
Galatasaray kırmızı kart görmemeliydi. Galatasaray operasyon çekiyorlar. Hayırlı olsun. Beklediğimiz bir şey.
Ama zaten o pozisyonu sen ele vermişsin. Hani artık da o fırsatı tepmez Yasin Kol.
Tabii ki teper mi canım? O zaten arıyor maçın içinde.
O fırsatı tepmez. Yani.
Ama bu da abicim bak ne diyorum sana.
Yalnız VAR'daki adam da Polonyalı. Acaba hani Frankowski ile geçmişte bir sıkıntı yaşamış olabilir mi?
Hiç öyle bir şey düşünmüyorum.
Hani liglerde.
Hiç öyle bir şey düşünmüyorum. Hiç öyle bir şey düşünmüyorum.
Ya çünkü bunda varlık.
Bak ne diyor? Urs Maier hakemin ilk yarıdaki performansı genel olarak iyiydi. Hakem Frankowski'ye kırmızı kartı VAR devre daveti olmadan göstermeliydi.
Urs Maier bunu diyor. Mark Clattenburg da tam tersini söylüyor.
Öbürünü bir dakika abi, öbür tweetini al. Ver öbür tweet'i.
Öbür tweet'i 25. dakikadaki pozisyon içinmiş. Biz yanlış değerlendirmişiz.
Nasıl yani?
Tabii 25. dakikadaki pozisyon. Frankowski kırmızıyı 34'te gördü.
Ha tamam. Farklı pozisyon.
Köşedeki pozisyonu. Tabii hani orada bir şey yapmayalım.
Tamam.
Yanlış bir yönlendirme yapmayalım arkadaşlar. Ben de ona dikkat ettim. 25. dakika bu.
Tamam.
Şeyi 34'te gördü Frankowski.
Ha.
Hani izleyicilerimize yanlış bilgi vermeyelim.
Ama şunu söyleyelim bak. Şu konuda da haklı. O köşedeki pozisyon da bence sarı karttı. Bu pozisyon da sarı kart. Aslında esasen ikinci sarı karttan direkt gidiyor gibi bir şey de oluyor.
Tabii.
Ama o sarı kartı atladın. Ben o sarı kartı atladım. Geleyim burada temizleyeyim diye bakamazsın meseleye.
Mesele öyle bakamazsın. Belli ki ama bak ne oluyor? Eğrisi doğrusuna denk geliyor. Frankowski oyundan çıktığı andan itibaren Galatasaray'da ciddi daha derli toplu bir oyun var. Daha kendini bilerek oynayacak ve Beşiktaş galiba bak Beşiktaş öne geçmenin tadını aldı Samet.
Yani
Beşiktaş öne geçmeye çalışayım diye, yeneyim diye baskı kurdukça arkadaşlıklar verecek.
senin ileride Osimhen'in var, Yunus'un var.
Senin ileride Osimhen'in, Moratan, Yunus'un hızlı çıkar bunların hepsi. Barış bastırır, Eren bastırır. Ben Galatasaray'ın, bak yine şu dakikada da söylüyorum.
Verelim istatistiği de.
Galatasaray'ın Beşiktaş'ı yeneceğine inanıyorum. Şu dakika söylüyorum bak kolay da değil bu.
Sen 3-1 demiştin zaten skor tahmininde. 1-0 oldu Beşiktaş. Sonra 1-1'likte beraberlik geldi. Bu arada Torreira bu sene iki gollerini hem Fenerbahçe hem Beşiktaş'a karşı attı.
İki golü var.
İki golü var. İkisi de yani derbi golcüsü oldu Torreira bu sene.
Bir şey söyleyeyim mi Samet? Mesela bunların çoğunu Dzeko yapamıyor, Tadic yapamıyor.
Yapamıyor tabii.
Derbilerde yoklar. Baba derbi manyağı.
Tadic'in derbi golü yok. Galatasaray 10 kişi kalmasına rağmen topla oynaması %54, şutu 3, isabetli şut 3, toplam pası daha fazla yapmış. Rakip ceza sahasında Beşiktaş daha fazla buluşmuş normal olarak. Gol beklentisi Beşiktaş'ın daha yüksek. Beşiktaş'ın 4 korneri var. Biz duran toplarda Galatasaray daha avantajlı dedik ama sanki hem duran toplarda Beşiktaş daha iyi pozisyon alıyordu.
Bir pozisyon da buldular maçın başında.
Tabii daha iyi pozisyon alıyorlardı ve hani biz Davinson Sanchez, Rafa Silva eşleşmesinde herkes Davinson Sanchez'i daha önde görüyordu.
Abi Rafa Silva orada çabukluğu.
Ama Rafa zaten maçın başında hemen birinci dakikada hissettirdi onu. Davinson'a karşı üstünlük sağlayacağını hızıyla. Gol de keza aynı şekilde geldi.
Çok klas bir goldü. Ama şunu söyleyeyim.
Tabii gol çok klas.
İlk yarıda Beşiktaş'ın istediği, planladığı gibi gitti işler.
Ama Torreira işi bozdu abi.
Ama Torreira başka bir kader, başka bir şey yaptı. Yani Torreira'nın golü bütün denklemleri bozdu.
Son bir dakika hemen süper chatleri okuyayım. Kabal 07 ikinci yarı Mertens fişi çeker. Burak Baş Emniyet Teşkilatı'nı göreve davet ediyorum Beşiktaş'ta demiş. Oğuz Bey Galatasaray zıplar aga demiş. Zeka gezegeni merkez Bışar'ın Galatasaray'ı oynadığı topa bak, boş konuşma. Engin operasyonun kralı bu. Bu kadar açık net söyleyecek söz kalmadı. Bütün satılmışlara inat şampiyon olacağız demiş. Oğuzhan Çetin.
Samet dur. O satılmışlara yine şu kanala abone olun. O kartel medyasına yine şu kanala abone olun da anlık 16-17 bin kişi devre arasında izleniyoruz. Gümbür gümbür bütün Türkiye'yi görsün kartel medyasına karşı nasıl yek vücut oluyoruz, nasıl bir oluyoruz. Hadi abone olun, görsün herkes gücümüzü.
Oğuzhan Çetin kırmızı kart yanlış. Kontrolden sonra top kaleye paralel gidiyor. Kaleye de uzak. Abdülkerim'in de müdahale şansı olurdu. Kırdos Pati hakem Galatasaray lehine ilk faulü 29. dakikada verdi. Mustafa Akdumanlı teşekkürler. Realci Bışar Bey duaları toplayalım. Galatasaray bugün bize bayram hediyesini versin. Biz de katıl yardımıyla hediyemizi vereceğiz. Herkese hayırlı yayınlar demiş. Mustafa Akdumanlı Bışar'ın var devreye giremez gri pozisyon, ben mi yanlış biliyorum Girebilir mi?
Bence ya son adam değil ama işte. Bence bu pozisyonda giremez abi.
Ufuk Keskin Torreira Fenerbahçe'de atmadı. Liva kendi kalesine. Ufuk Keskin sen çok yanlış bir maçı izlemişsin. O şutu vuran herhalde Livakovic'ti kendi kalesine. Arkadaşlar biz ikinci yarıya doğru izlemeye gidiyoruz. Lütfen yayınımıza like atarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olun. Maç sonunda Ahmet Çakar da bizimle, Ahmet hocamız da bizimle beraber çok güzel bir keyifli bir derbi yayını yapacağız.
Sizden tek istediğim şu yayın biterken 242 bin abone olalım. Sadece 120 kişi kaldı. Bu maçı ben inanıyorum bütün tuzaklara rağmen Galatasaray alacak. Allah'a emanet olun. Maç sonu görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.